Bir önceki bölümü yayınladım. Gerçekten çok güzel yorumlar geldi. Çok güzel bölüm başlığı önerileri geldi. Yani seri başlığı önerileri geldi. Bir tane arkadaşın yazdığını çok çok beğendim açıkçası. Şimdi bu girişi sonradan çekiyorum ama başlığın ismini buradan söyleyeceğim. Knight Online oynadığım zamanlarda hangi serverdaydım hatırlamıyorum ama yine bir sıfırdan serisi yapıyordum ve oradaki serinin ismini Bu Çar Adam Olur Mu diye bir seri ismi koymuştuk. Aynı bence burada da onu yapalım. Arkadaşın ismini şu anda hatırlamıyorum ama çok güzel bir öneride bulundu. Zamanında orada o şekilde bir seri yapıyordu. Şimdi de aynı başlığı koyabilirsin tarzında bir şeyler yazmıştı. Bu serinin başlığı siz başlıktan da görmüşsünüzdür zaten. Bu çar adam olur mu? Arvat bir şeklinde ilerleyeceğiz. Bir önceki bölüm teaser olsun aslına baktığımızda. Bu bölümde de biraz tekrarlara düşüyoruz tabii ki. Sürekli toplama sürekli toplama olarak ilerleyeceğimiz için. Ama başlıkta da gördüğünüz gibi bir tane item aldık. Zaten üzerimde de görüyorsunuz şimdi. Ama ilerleyen kısımlarda görseniz çok daha iyi olur detayını. Yanımda olduğunuzu biliyorum. Düğünüme on beş gün kaldı. on altı gün kaldı. Yok ne on altısı. Harbiden on beş gün kaldı. Emin olun bu bölümü çıkartabilmek için o kadar çok parçalandım ki. Yemin ediyorum çok parçalandım. Sırf size bir şeyler çıkartabilmek için, sırf sizin hoşunuza gitsin diye sadece like atın. Sizden tek ricam odur. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bakalım bu çar adam olacak mı? Arvat'tan ikinci bölümden herkese selamlar, saygılar beyler, bayanlar. Bir önceki bölümü kapatırken karakterimizi pazara bırakmıştık. Abi pazarda ne var ne yok koyduğumuz, bir önceki bölümün son kısmında koyduğumuz birçok şey satıldı. Birçok şey. Şimdi göstereceğim sizlere zaten. Karakter yaklaşık bir buçuk gündür falan pazarda. Bir buçuk gündür oyunla ilgilenmiyorum ama ve lakin her şeyimiz satıldı. Şöyle sizlere de pazarı bozayım. Satılmayan sadece catfish'ler gidip gitmeyeceğinden emin değildim tam olarak. Abi adam zaten kırk beş K'ya bize K S atarak üç bin dört yüz tane koymuş. Satılmaması çok normal, aşırı normal ama diğer kastığımız ve pazara koyduğumuz her şey satılmış. Şöyle bir take all diyelim. Totalde ne kadar paramız olacak? Buradaki kraldan da bir P M event'ına katılmıştım. üç M de oradan gelmiş abi. Onu da göstermiş olayım size. Kaç M paramız oluyor? Oh oh oh. yüz yirmi M paramız olmuş. Satılacak da sadece bir ek, bir de catfish'imiz kalmış. Şöyle bankamıza ayıralım. Şunu şuraya koyalım. Şunları da şuraya koyalım. Daha ilk bölümü paylaşmadım sizlerle. Paylaşacağım birkaç gün içerisinde. Bu bölümü de bir çıkartayım. Kafam bir rahat olsun. Çünkü yaklaşık yirmi yirmi beş günüm var. Yoğun bir sürece giriyorum.
Video çıkartamayabilirim. O yüzden biraz beklesin. Amacım o yönde. Ben yine toplama yapmaya başlayacağım ama bu parayla ne alabiliriz? Üstümüze başımıza, hatta şu Rogue Heavy plate'lere bir bakayım ben. En uygun yolla alabileceğimiz neler var neler yok. Hmm. Artı sekizleri bile şu anda iki parça üç parça. Hepsini alamıyoruz. yüz yirmi M'e alamıyoruz abi, evet. Ki Imperial parçası almak istesek bile şu anda pazarda bir tane var. Diğer parçalar yok. Evet, burada item bulmakta bir arkadaş demişti çok zorluk yaşayacaksın diye. Ciddi manada muhtemelen zorluk yaşayacağız. Bu arada bir de dün günlerden cumartesiydi. Denize gittik hanımla birlikte. Güzel bir koya gittik. O koydan böyle daha yeni girmişiz. Geçerken bir arkadaş gördü. İsmini hatırlamıyorum. İzliyorsa da kusura bakmasın. Ona buradan selam olsun tekrardan. Tanıdı beni. Selamlaştık onunla. Ona da tekrardan buradan selam olsun. Onu da ek olarak söyleyeyim istedim. Abi yok. Yani üzerimizdeki paraya bir parça bile alamıyoruz. Hani Vixen artı yedi almak istesek her türlü alırız. Vixen. Ha, yazsak pazarda seksen'e mi bıraktırır mıyız? Tabi boyları yetmiş beş emmiş. Oh oh oh. seksen beş seksen eme falan bıraktırırız diye tahmin ediyorum. Ama ve lakin üstümüzde başımızda bir şey olmadığı için Assassin parçaları ne kadarmış? Takılar. Oy. Oy ki ne oy. <laughs> bir G B. Hmm. Evet. Yani biz çok zorlanacağız. Şu Swiftness parçaları ne kadarmış? Artı ikiler on beş M. Artı üçler yirmi beş M. Bak bunun setini yaparız. Hiç bunlara girmeyelim. Hiç girmeyelim. Biz paramızı toplayalım abi. yüz yirmi M kalsın. Bankada kalsın. Topladıkça atalım. Topladıkça atalım. Bir on G B'ye kadar çıktığımızda parçalarımızı en azından Rogue Imperial Set artı yedi yaparız. Bir tane Vixen alırız elimize. Bir de muhtemelen takılarımızı da koyarız. Assassin Set koyarız. Karakteri en azından Haggard ya da Hadar'da farm atabilecek kıvama getiririz. Ondan sonra yaparız. Elit parçaları ne kadarmış? Bak orada görünce elit almak da mantıklı olabilir mi? Ona bakacağım. Artı yedi zaten pazarda bulmak imkansız. Artı sekizlerde yüz seksen, iki yüz. Hmm. Bak mesela direkt olarak artı sekiz şu sete yürümek çok daha mantıklı olabilir. Fizikal defansları falan. iki üç G B civarında. Evet, bunlar yapılabilir. Evet, bakacağız ya, bakacağız. Ben şimdi toplama yapmaya geçeyim. Yavaştan yandan yandan ufaktan bir toplama yapayım. Zaten bugün günlerden pazar çalışıyorum. Neyse bakacağız. Ben biraz toplama yapmaya çıkayım. Yani birkaç bölüm muhtemelen toplamayla geçecek. Bayağı bir toplama yapmamız gerekecek bizim gördüğüm kadarıyla. Ama toplama materyalleri satılıyor. Öyle söyleyeyim.
Haydi başladık bakalım. İyi seyirler, iyi eğlenceler abi. En sonki kaydımızın üstünden yaklaşık bir iki gün geçmiştir beyler bayanlar. Toplama yaptım birazcık. Çok az yaptım hatta. Şöyle bankayı göstereyim sizlere. Buraya attım çok ufak topladığım şeyleri. Zucchini'dir, pepper'dır falan çok az topladım. Onun haricinde karakter iki gündür balıkta. Hem şu horse mackerel'lerden satın aldım. Onlardan kastım. Şöyle beş yüz elli beş adet olmuş. Catfish'imiz, Bluefin tuna altmış altı olmuş. Karpımız da seksen altı oldu. beş yüz sekiz yok. bin beş yüz sekiz tane de shrimp'imiz olmuş. otuz level olduğunda D V bölgesinde de balık yapabiliriz. Şöyle toplamayı da göstereyim. Fishing'imiz yirmi dokuz level olmak üzere. Yani biraz daha bıraktığımızda muhtemelen olur gibime geliyor. Yine balıktaydı karakter. Şöyle şu topladığım gerekli satılabilecek şeyleri bırakayım. Şunlar bizim işimize yarayacak zaten. Dünden beri burada kasıyor karakter. Tamam, bu geri kalanı çöp zaten. yüz yirmi M paramız vardı en son. İşte dediğim gibi hem şeye katıldım. Bir tane Lucky'ye katıldım. Bir şey gelmiş mi? Yok, tabii ki gelmemiş. <laughs> Artı beşe bir tane, iki tane şey basayım dedim. Hatret basayım dedim. Birisi artı beşe atarken yandı. Diğeri artı beş oldu. Katıldık ama hiçbir cacık atmamış. Sizin de gördüğünüz gibi. Maalesef ki. Zaten balıktan vesaire parayı biraz bulacağız. Hani balıktan topladığımız şeylerle parayı biraz bulacağız. Aha da şöyle stack gördüm. Stack'le başlayayım. Tamamıyla bir toplamayı bitirdiğimde görüşelim abi. Bir süre toplamayı yaptık. Neler oldu? Çok fazla bir şey olmadı gerçi ama hatırı sayılır bir şekilde toplama yaptık. Yaklaşık bir iki saattir falan öyle ya da böyle toplama yapıyorum. Şu eksik olan, yani mining'i yirmiye, arkeolojiyi yirmiye, skinning çok rahat gidiyor. Hatta çok hızlı giden skinning diyebilirim. Bunları yirmiye çok hızlı bir şekilde atsak çok daha rahatlayacağım aslında ama gerçi benim burada yapmak istediğim şey onları hızlı bir şekilde yirmi level'a veya otuz level'a atmak değil. Toplama yapmak. Yani ne kadar çok materyal toplarsam benim için o kadar iyi. Bu arada ilk bölümü yayınladım. Çok güzel bölüm başlığı önerileri, yani seri, seri önerileri geliyor. Bir tanesini de ciddi manada çok beğendim. <laughs> Belki onu bile yapabilirim şu anda, bilmiyorum. Şimdi şu ikisini de toplayayım. Bir bankaya gidip gelmem lazım. Karakteri hızlıca şunları topladıktan sonra yine balığa bırakacağım. Balıkta kalsın. Bunları da bankaya ayırırım. Akşama tekrardan beraberiz. Evet abi, e, biraz daha toplama yaptık. Yine kasıyorsa arka planda farklı şeyler açık. O yüzden kasıyor olabilir. Onu her bölüm söyleyeceğim galiba. Ya da mini bir laptop gelene kadar gele-, gelecek birkaç günü o farklı şeyleri o tarafa taşıyacağım. Burada buna devam edeceğim. Toplama yaptım yine bir saattir, bir buçuk saat, bir saat olmuştur tabii, yemekten sonra oturdum. Bir buçuk saat olmamıştır ama toplayıcılıklarımız şu şekilde ilerledi, ilerledi. Arkeoloji on yedi level olmak üzere yavaş yavaş gidiyor işte. Şimdi şunu da toplayayım. Çok fazla bir şey olmadı. Gördüğünüz kadar.
Yarın da devam ed- yok, yarın devam edemem. Yarın işlerim var. Çok fazla aralara girmeyeyim. Topladıkça göstereceğim böyle. Kısa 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 topladıkça göstereceğim. İlk bölümlerde sizleri fazla sıkmak istemiyorum. Belki videolar on, on iki dakika gelir, on üç dakika gelir, on beş dakika gelir, bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Ama ve lakin sizleri de fazla sıkmamanın peşindeyim. Geçtik. Hemen çok hızlıca gösteriyorum. Birkaç saat daha toplama yaptık. Bankaya sallıyorum bunları. Sonra karakteri balığa bırakacağım. Balığımız da yirmi dokuz level olmak üzere. Bir diğer gündeyiz. Yine Akmasa'da damlar niteliğinde toplama yaptık. Ufak tefek yükselttik. Arkeolojimiz yüzde yirmi beş oldu. Biraz arkeolojinin üzerine abandım. Bunu yirmiye hızlı bir şekilde atmak istiyorum. Yani bu bölüm kaç gün sürede çıkacak <laughs> inanın hiç bilmiyorum. <laughs> Ama elimden geldiği kadar ciddi manada bir şeyler çıkartmaya çalışıyorum. Bence like'ı hak ediyor. Tekrardan selamlar beyler, bayanlar. Bugün sırf quarrying toplaması yaptım. Yapabildiğim kadar tabii ki. Her zaman olduğu gibi. Ama quarrying'imiz de sekiz buçuk level oldu diyelim. on level'a atarız biz bunu çok rahat bir şekilde. Yarın da devam ederim ben zaten toplama yapmaya. dört yüz kırk altı tane toplamışız. Yanında da eşantiyonlar var. Bunları da zaten direkt olarak bankaya sallayacağız. Bunu on level yaptığımızda biraz para harcamak durumunda kaldım. Şunun Enhanced Rare olanından aldım. Bunun da Enhanced Rare olanından aldım. Aynı zamanda bunun da. Yani yirmi yapana kadar bu Enhance'ler bizlerin işimize çok iyi yarayacak. Bizim işimize çok iyi yarayacak. Zaten çok da fazla bir şey kalmadı. üç level bunda, üç buçuk level bunda. Mining'de de mining'e almadım. Bunun yani mining bizi çok zorlayacak diye tahmin ediyorum. O yüzden onu almadım. Şimdi döneceğim, buradaki copper mine'ları toplayacağım mesela. Şu quarrying'in üretiminden yaptım ben yüz kırk yedi tane. Onu kullanıyorum. Tamam, zaten burada bırakacağım ben. Bunları da topladıktan sonra, şu kısımdaki copper mine'ları topladıktan sonra bankaya sallayacağım. Yarın toplayınca tekrardan kayda girerim. Evet, yine bir iki saattir toplama yapıyorum. Belki iki saatten fazla da olmuştur zaten. Abi quarrying'i on level'a atmaya çalıştım ama çok az bir şey kaldı. on level'a attık atacağız diyebiliriz. Alvenius arkadaşımıza da buradan selam olsun. Videoya selam. Kolaylar, kolay gelsin. Mutluluklar dilerim demiş. Çok sağ ol biraderim. Çok teşekkür ederim. Yaklaşık bir yirmi gün değil on sekiz günün falan kaldı düğüne. Hazırlıklar, onlar şunlar bunlar, iş telaşı, o şu bu derken bayağı bir kafam patlıyor açıkçası. Yani bu bölümü ciddi manada sizlere çıkartabilmek için parçalanıyorum diyebilirim. Ciddi manada parçalanıyorum. Ne var ne yok topladığım her şeyi ben ufak da olsa getiri de olsa bir satışa koyayım. Ne geliyorsa gelsin abi, satılsın, problem değil. Şöyle satılacakların hepsini alayım bir pazara bırakayım, ne kadar getiriyormuş onu bir göstereyim direkt olarak size. Balık malzemelerini koymadığımız takdirde topladığımız her şeyi koyduğumuzda seksen iki emlik bir para ediyor. Şu Oak Wood'dan emin değilim.
Oak Wood diyelim, size de göstereyim fiyatlarını. Yani şurada çok az, beş yüz altı yüz tane on dokuz yirmi K'ya var. Ondan sonrası otuz dört K'ya koymuşlar. Sonrası otuz dokuz K'ya koymuşlar. Yani buyu da on üç K zaten. Ama bu fiyata gider mi? Ben de otuz dört K'ya koydum. Hatta otuz üç K'ya koymuşum. Bilemiyorum bu fiyata gider mi? Şu catfish'ler gitse aslında çok güzel olur. Catfish pazarda hiç yok mu? Tamam, buna da kırk dokuz K diyeceğim. Burası satılırsa güzel para getirir. yüz on M'e ulaştı. Bluefin Tuna yüz on dokuz K'ya koymuş. Adam yüz yirmi K'ya koymuş. Ben de yüz on dokuza koydum. Karpa bakalım. Karptan da çok fazla yok. Kaç tane vardı onu da göremedim gerçi ama. Bak işte yüz kırk beş K'ya koymuş. yüz kırk dört K'ya koymuş. Sonrasında yüz K'ya koymuş adam. Kelevra diye birisi. iki bin tane koymuş. Yani ben de atarım abi, K S atarım. Bir coin seksen altı tane de olsa atarım yani. Hepsi satılırsa. Hadi şundan çok fazla ümitli değilim ama diğerlerinin hepsini satılabilecek fiyatlara koydum. yüz yirmi M, yüz yirmi altı M daha gelecek. Hadi vergisini düş, yüz yirmi M desen ona. O da satılırsa. Bakalım, bıraktık. Akşama kadar ben yokum. Çalışmaya gidiyorum. Dışarıda kafede çalışacağım. Geldiğimizde tekrardan görüşelim. Ne satılmış ne satılmamış bakarız. Evet abiler ablalar. Dün karakterimizi pazara bırakmıştık biliyorsunuz ki. Abi bu Lucky Draw'lara katılmayacağım ya. Lucky Draw'lar, bak şu üzerimde on dokuz M var. Bu bölümün açılışını yanlış hatırlamıyorsam yüz yirmi M gibi kastıklarımızı satarak başlamıştık. Abi bir G B harcadım. Yani şu son bir hafta içerisinde şu gelen artı beş hem Hatred'lardır, şu Rogue Imperial parçalarıdır, hem de Golden Snake'lerdir. Olanların hepsine katıldım. Dün akşam mesela artı beş Golden Snake basmaya çalıştım. Abi artı beşe Golden Snake geçiremedim. dört tane mi beş tane mi ne bastım anca. Bir tane de bankada var mesela. Artı beş olarak tuttuğum Golden Snake. beş taneden iki tane falan, belki altı taneden iki tane geçti. Artı beşe katıldım. Ondan da bir cacık gelmedi abi. Hiçbir şey gelmiyor. Bir haftadır her gün katılıyorum. bir G B para yedik ama karşılığını alamadık. Hiçbir şekilde. Yani bir çöp kutusu bile gelmedi. Öyle söyleyeyim size. Şunu bir gireyim ben hızlıdan. Öncelikle şunu göstereyim. Quarrying'imizi on level'a attık. Çok şükür. Son böyle bir yüzde yirmi falan kalmıştı zaten. Bir yandan çalışırken bir yandan da onu tamamladım. Sonra geldim Haggard'a geçtim. Pardon, Lunaskar Kingdom'a geçtim. Oradaki malzemeleri toplamaya başladım. Quarrying'imizi on level üstü yaptık. Şimdiki hedefimiz arkeoloji, skinning ve yine quarrying'i, mining'i de yirmiye atmak olacak. Bunları yirmiye atmaya çalışacağız. Pazara bırakmıştım ya karakteri. Abi her şey satıldı. Sadece şu balık malzemeleri satılmadı. Onun haricinde geriye kalan her şey satıldı. Şöyle paralarını bir çekeceğim üstüme. Ne kadar para birikmiş?
seksen dört M olmuş. Üzerimizdeki on dokuz M'i de koyduğumuz zaman altmış iki altmış üç M'lik bir satışımız olmuş. Gayet iyi, gayet güzel. Şunlar da satılsaydı güzel olurdu ama yavaş yavaş gider diye tahmin ediyorum. Şu anda bu şekilde ilerliyor. Ben yine toplama yapmaya, bir yandan da çalışmaya devam edeceğim. Evet beyler, şöyle Sütçü diye bir arkadaşımız artı yedi Vixen basmış. Ona da buradan çok çok selam olsun. Buraya ışınlandığım için P M'i kapandı. Ondan şöyle yetmiş beş M vererek, tüm paramızın çoğunu vererek Vixen yedi ilk itemimizi almış oluyoruz. Ona da buradan tekrardan çok çok selam olsun. Teşekkür ediyorum kendisine. Pazarda zaten seksen dört M seksen üç M civarında idi Vixen artı yedi. Aynen yetmiş dokuza kadar düşmüş. E buyu altmış iki M. Ben de dedim bunu görmemiştim zaten de. Basınca yazdım. Sağ olsun düştü yetmiş beşe, yetmiş beşe satın almış olduk kendisinden ilk itemimizi. İlk itemimiz hayırlı uğurlu olsun. Geçelim toplama yapmaya devam edelim. En son itemimizi aldıktan sonra karakteri okçuya çevirdik ve toplama yapmaya devam ediyoruz. Abi yine bayağı bir toplama yaptık. Arkeolojimiz on sekiz level'a doğru gelmek üzere. Woodcutting'imiz de yirmi dört level olmak üzere. Mining'i çok yavaş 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 topluyorum harbiden. Anca yavaş yavaş bir taraftan işe bak, bir taraftan buraya bak. Bir taraftan işe bak, bir taraftan buraya bak. Biraz manyak oldum ama İstanbul'a gitmeden önce size de bu bölümü çıkartmak istiyorum. En azından ikinci bölümde bir tane Vixen koymuş olduk. Yani şöyle de olabilirdi. Bir önceki bölümde kastıklarımızı, satılanları Lucky Draw'lar için harcamış olmasaydık abi şuraya biz Heavy Plate parçası da koyardık çok rahat bir şekilde. Yani pazarda artı yedi yoktur diye tahmin ediyorum ama bulur koyardık, takılarımızı koyardık. İlla ki karakteri böyle çok ufak bir adam haline getirmeye başlamış olurduk. Neyse, onu bir daha yapmayacağız. Topladıklarımızla, sattıklarımızla Heavy Plate parçaları ve takı alacağız. Ben şimdi bunları birazdan bankaya ayırırım. Bankada kalır. Karakteri fishing'e bırakırım. Evet, son kapanış kısmımızı da yapalım. Abi üzerimizde sekiz M gibi bir para var. Şöyle hemen göstereyim. Fishing'imizi otuz level'a attık. Diğerlerini de zaten tekrardan burada görüyorsunuz. Ben şimdi bugünden sonra sabahına, yani yarın sabah İstanbul'a gidiyorum. Yaklaşık bir on gün yokum. Hatta on beş gün falan bile olmayabilirim yani. on beş gün yokum, düğünü de araya katarsanız. on beş gün sonra bir sonraki bölümde muhtemelen bir düze çıkayım, bir kafamı rahatlatayım. <laughs> Bir her şeyi oturtayım. Ondan sonra ikinci bölüme başlayacağız. Bu çar adam olacak mı? Hep birlikte ilerleteceğiz bakalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.